Her şey on bir Mart gecesinde başladı. Çok zor şartlar altında doktor olduk.
Hocam rica etsem bir tık daha hızlı anlatabilir misiniz? Nefes alamıyorum çünkü. Doktor olacağım derken hipoksiye girmeyeyim.
Koskoca tıp fakültesini altı ayda bitirdik. Kanka ne yapayım ya, işte ben de dün dördüncü sınıfı bitirdim. Bugün beşe başlayacağım. beşin ortalarında bir bug var falan diyorlar, doğru mu sen bilirsin. Dönüp dolaşıp kalıyor musun orada? Onlarca hatta yüzlerce hasta gördük. Ya teyzeciğim bak o bilezik değil, tansiyon aleti, koluna tak onu, bas o starta, gözünü seveyim ya. iki saattir uğraşıyoruz şurada. Belki de dünyanın en zor ameliyatlarına girdik.
Baba vur neşteri perikarda saplansın. Ama fazla derine inme. Orada sen varsın.
Defalarca sözlü yaptılar.
Hocam bu nasıl soru ya? Kim milyoner olmak ister de bir milyonluk soruyu açtırdık da benim mi haberim yok? Ne yapayım ben? Seyirci joker hakkı mı kullanayım? Telefon joker hakkı kullanıp Hipokrat'ı mı arayayım?
Ve en önemlisi hiç ama hiç değerimiz bilinmedi.
Bak her şeye laf ettiririm ama doktorluğuma laf ettirmem. Ne olmuş diplomayı P D F olarak verdilerse? Online okuduk, online verdiler. Ne yapayım yani?